Süleyman Demirel Üniversitesi ilçelerde de konserlere devam ediyor. Eğirdir Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'nun ardından bu kez de Atayalvaç Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Çaylaklar konserleriyle eğlendi.
Süleyman Demirel Üniversitesi Atayalvaç Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Çaylaklar Konseri düzenliyor. Bugün gerçekleşecek olan konserde Süleyman Demirel Üniversitesi rock topluluklarından Derin Salto ve aynı zamanda sekiz beş grupları yer alacak.
Atayalvaç Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Müdür Yardımcısı Öğretim Görevlisi Handan Çağlar Çavdar ise duygularını aktardı.
Öncelikle merhabalar. Sizi ilçemizde ağırlamaktan mutluluk duyuyoruz. Ee, okulumuz ço- e, genç bir yüksekokul ve ilk defa e, Yalvaç ilçesinde öğrencilerimize böyle bir hizmet sunuluyor. Özellikle pandemiden sonra e, bir buçuk yıllık bir kapanmadan sonra öğrencilerimizin bu şekilde e, sosyal etkinliklere katılmasından dolayı biz çok mutluluk duyuyoruz. E, ilçemiz hem birinci sınıflar hem ikinci sınıflarımız için yeni bir ortam, yeni bir e, okul. Dolayısıyla çocukların kaynaşması adına ve üniversite hayatını bünyelerinde hissetmeleri adına güzel bir etkinlik diye düşünüyorum. Ayrıca size de bize, bizlere bu fırsatı sunduğunuz için çok çok teşekkür ediyorum.
Konserde Süleyman Demirel Üniversitesi Rock Topluluğu ve sekiz beş grubu sahne aldı.
Geldik, hazırlandık. Bakalım, bekliyoruz. İnsanlar ufaktan toplanmaya başladılar. Biz de tabii ki çok heyecanlıyız yine her zaman olduğu gibi. Bakalım, inşallah güzel bir konser olacak.
Ee, heyecanlıyız tabii. Birazdan başlayacak konser. Soundcheck alıyoruz şu an. Ee, sekiz beşle birlikte biz Derin Salto olarak geldik. Ee, bakalım gelmeye başlıyor insanlar yavaş yavaş. Ee, umarım güzel olur.
Ne gece ne de gündüz, ne ay var ne tek bir yıldız. Her yer karanlık ve ıssız, göremiyorum.
Ya dost.